Bu ünitedeki derslerimize başlamadan önce PyCharm'da ünitemize ait yeni bir proje oluşturalım. Proje oluşturmadan önce hemen size şu tabları nasıl kolay bir şekilde kapatacağınızı göstereceğim. Şurada görüldüğü gibi tabları kapatabiliyorsunuz. Yanında dikkat ederseniz close diyor. Alt tuşuna basarak clear'e basarsak tüm hepsini kapatıyor. Sadece bu hariç. Bunu da bu şekilde kapatalım. Şimdi yeni bir tane proje oluşturalım. File menüsünden New Project dedik. Buraya bir tane proje adı yazmamız gerekiyor. Ünitemiz 7. ünite. Chapter 07 diyorum. Burada yine proje ile ilgili ayarları var. Ben bunu seçeceğim. Python 3.9'u seçeceğim. Buradaki seçenek Create a Main Py Welcome Script'te işaretsiz olacak. Create dedim. Bana soruyor. Aynı pencerede mi açacaksın? Bir öncekinde New Window demiştik. Bunda This Window diyorum. Evet, görüldüğü gibi Chapter 6'yı kapattı. Yeni bir tane proje oluşturdu. Şimdi derslerimize başlayabiliriz.